Hemen şunları da koyalım. Son ürünlerim. Bugünün son ürünleri. Gel lan. O da gelsin. Şuradan bir hot dog yiyeceğim. Her sabah dükkanı açmadan önce mutlaka bir hot dog yerim. Anam. Ya Game Zone'a denk geldik ya. Herkese merhaba arkadaşlar. D F dört C K YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün e-ticaret yapacağız. E-ticaretin dibine vuracağız. Deli gibi para kazanacağız. Bu oyunu Steam'de geçenlerde gezerken gördüm. Simülasyon oyunlarını incelerken bir sürü oyun karşıma geldi aslında. Bu kadar simülasyon oyunu olduğunu bile bilmiyordum. E-ticaret yapmakla ilgili bir simülasyon oyunu bu. Ee, bakalım nasıl bir oyun bilmiyorum. Birkaç trailer videosunu izledim. YouTube'da çekilen birkaç videoya baktım. Hoşuma gitti. Dedim oynanabilir. Niye oynanmasın? YouTube kanalımızda böyle farklı oyun videoları da olsun dedim. Buna benzer oyun videoları da çekmemi isterseniz yorumlar kısmında bunları belirtebilirsiniz. Şimdi oyuna başlayacağız. Steam'den bu arada ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ücretsiz olarak indirip oynayabiliyorsunuz. Ee, oyun şu an erken erişim aşamasında. Ee, kendiniz girip bakabilirsiniz. Burada da şey var. A-, e, en iyi e-ticaret, e, yapan kişiler var. Burada puan puanları falan yazıyor. İşte birinci sırada kim var falan filan görebiliyorsunuz burada. Ben şu an bin yüz yirmi ikinci sıradaymışım. Zaten yeni oyun başlatacağım. O tekrar silinecek, sıfıra inecek. Oyun güzel. Mantığı da güzel. Ee, diyor ki işletme kuracağız diyor. Mağazanı diyor oluştur diyor. Bilmem ne ticarete başla diyor. Hazır mısın? Hazırım dostum dedim. Bilgisayara git diyor. Bakalım. Oyunun grafikleri de tatlı, hoş. Bu bizim sokağımız. Hangi sokak bilmiyorum herhalde. New Jersey'de miyim ben? New York'ta mıyım? Lanet olsun. Spider-Man sanki üstüme gelecekmiş gibi hissediyorum. Şöyle girelim abi dükkanımıza. Dükkanımız böyle ufak tefek bir yer. İnşallah ileride geliştirebiliriz. Burada mesela, e, yazıcımız falan var. Barkodu yazıcımız, bilmem neyimiz var. Burada dolabımız var. Neyse bilgisayarımızı açalım. My Shop diyelim. Dükkanımızın ismini oluşturalım. Ben biraz oynadım arkadaşlar. Mantığını biliyorum efendim, e, azıcık. D F dört C K Shop dedik. Evet, imleçle seçelim. Kalp yapalım. Kırmızı yapalım. Kırmızı neon. Oh, mis gibi. Tamam. Şimdi burada toptancılar var. Toptancılardan ürün bulmamız gerekiyor. Bakalım nasıl ürünler var. Yaklaşık elli dolarımız var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben bir önceki oynadığımda video çektim aslında da kayıt düzgün alınmamış. O yüzden tekrar çekiyorum. Ben bütün stres çarklarını almıştım ama elli tane stres çarkını tek tek satmak gerçekten eziyet oldu. Hiç gerek yok abi. Para kazanmak istiyorsanız yapmak, yapacağınız tek bir şey var. Yüksek fiyatlı ürün alacaksınız. Mesela kül tablası. Abi iki tanesi otuz dokuz dolar. Al abi. Mis gibi. on bir dolarım kaldı. Tamam. Ürünler de geldi. Hop, bunları da dolaba koyduk. Tamam, dükkanımıza girelim. Bunların fiyatlarını belirleyelim. Kaç paraya aldık? on dokuz dolara aldık. Ortalama yirmi beş bin dolar, yirmi beş dolara satılıyor. Ben, e, otuz beş dolara satacağım bunları. Satamıyor muyuz lan? yirmi sekiz dolar. yirmi dokuz dolar diyelim. dokuz dolar kar edelim.
Başına. Aa, sipariş gelmiş. Serap Uzun. Sigara tehlikelidir Serapçım. Ama gene de ee, kül tablasını satacağım ben sana. Çünkü tehlikeli olsa da silah satıcıları silah satmaktan vazgeçiyor mu? Hop, şunları kutumuzu yapıyoruz. Hemen şunları bantlıyoruz. Kül tablamızı da koyduk. Kül tablası için büyük bir e, şey oldu. <laughs> Kutu oldu ama olsun. Neyse. Hemen bunu aldık. Öğreticiyi gösteriyor bana. Tamam. Öğretici geçtik. Gel lan. Trendyol kuryeyi bekliyoruz. Trendyol kurye bunları gelecek alacak. Evet, yeni sipariş geldi. Onu da kabul edelim. İkinci kül tablamızı da satalım en azından. Gel lan. Koy şuraya. Hemen şurada kutumuzu yapalım. Tıp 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 tıp. Oyun güzel, zevkli abi. Mesela e, hadi lan. Aa, pardon. Üstten seçmemiz gerekiyormuş. Barkodu da koyduk. Tamam. otuz dokuz dolar. Hop şunu da. Gel lan. Bundan da bir dokuz dolar kar edeceğiz. Toplam bir üründen yirmi dolar kar etmiş olacağız. Abi yorum geldi sağ üstte de yorumu göremedim ya. Ne yazmış bu? Mağaza yorumlarında. Ah be. Tam sürümde ulaşılabilir diyor. Keşke şu an görebilseydik. Çok güzel olurdu. Mağaza yorumlarını. Banka var. Buradan kredi falan çekebiliyoruz herhalde. Krediye hiç girişmeye gerek yok. Seviye üçte çekiliyormuş bu arada. Burada bu arada işçileri yönetebiliyoruz. İşçi şu an yönetemiyoruz tabii ki. Çünkü tam sürümde ulaşılabilir. Faturalarımız geliyor. Anlaşmalı mağazalar varmış. Unimark yetmiş beş bin dolara anlaşmalı mağazalardan ürün alabiliyoruz galiba. Büyüme falan. Abi güzel oyun ya. Vallahi geliştirilebilir. Çok ee, güzel oyuna benziyor. Niye gelmiyor lan bu kargo? Trendyol! Oğlum kargo burada ya. Alsana oğlum kargoyu. Ha, gel artık ya. Küllüğümüz bitti. En azından şey yapacağız. Aa, yerini değiştir. Bırak lan bunu. Şöyle şuraya bırak. Fast cargo. Tamam, paracıklar gelsin. Kaç paramız oldu? Bakalım. Abi tek tek küçük küçük ürünler sattım bu arada, çok zorlu. Mağaza ile ilgili yorumlarımı arkadaşlarıma da ilettim. Onlar da deneyecek demiş Meltem Korkmaz. Teşekkür ederim Meltemcim. E, mutlaka bütün arkadaşlarına söyle bize. En iyi kül tablası bizde yani, onu söyleyeyim. Şimdi altmış yedi dolarım var. üç tane kitap alırsam. Pardon, üç tane kitap altmış yedi dolar ediyor. Aa, altmış yedi buçuk ediyor lan. Tam. Tam altmış yedi buçuğum var. Süper. Sıfıra sıfır. Anasını satayım, ben yanlış bir şey yaptım ya. Lanet gitsin ya. Lanet gitsin. Kargoyu çağıramayacağız. Ne yapacağız? Eve koşarak mı gideceğiz? Oh. Oyun patladı şu an. Burada patladı arkadaşlar. Niye patladı? Çünkü Bok yedik. Vallahi bok yedik. Ben kargo bedelini unuttum ya. Oğlum ilk, ilk dakikadan video batar mı ya? kırk dolar. Dolar olmaz. otuz sekiz dolar. Aynen otuz sekiz dolardan satalım. Ya satacağız, satmasına iyi güzel de. E para yok. Kargo çağıramayacağım. Baksana. Gel lan. Bak gelmiyor bile. Kafayı yiyeceğim ya. Ne yapacağız oğlum biz? Aa geliyormuş. Oğlum sipariş gelsin lan çabuk. on saniyeye geliyor adam. Hadi lan on saniyede hemen. Hayır. Kargo geldi ya. Kargo aracı geldi neyse. Tamam. Kargo. İyi, buradan kargo çağırma parası almıyor. Paramız yok şu an ya. Herhalde o yüzden almıyordur. Bilmiyorum. Neyse çağıralım bari ya. Şundan para kazanacağız sonuçta. Aa yeni sipariş gelmiş. Hemen şunu da kabul edelim. Aa bir tane daha sipariş gelmiş. Ya abi bunları toplu kabul edeceksin ya. Tek tek kabul ettin mi abi? Gerçekten uğraştırıyor. Hop. Lan kargo gelmeden ağzına sıçtım. Kargo gelmeden şunları bir satayım diyecektim. Ah. Kargo gitti. Kurye gitti. Neyse. Bir tane daha sipariş gelmiş. Onu da kabul edelim. Alışveriş deneyimi oldukça kullanıcı dostu demiş Sedacığım. Teşekkür ederim Sedacığım. Tabii ki alışveriş deneyimi kullanıcı dostu. Ürünlerimizin fiyatları da e, toptancıyla neredeyse birebir. üç beş kuruş kar ediyorsak cebimize koyuyoruz. Çocuklarımıza götürüyoruz. Hemen şunları da koyalım. Son ürünlerim. Bugünün son ürünleri. Gel lan. O da gelsin. Şuradan bir hot dog yiyeceğim. Her sabah dükkanı açmadan önce mutlaka bir hot dog yerim. Anam. Ya Game Zone'a denk geldik ya. Kafayı yiyeceğim. Keşke biraz daha Game Zone'u ileride yapsaydınız be kardeşim. Hot dog alabilseydim. Ne bileyim sosyal içerikler olsaydı. Bana çarpabiliyor mu lan? Çarpıyormuş. Ben bilsem müşterilere kadar gider miyim acaba? <laughs> Yok o, o da olmuyormuş. Selam bacım. Anam sen biraz spor yap ya. O ne kızım öyle? yüz on üç dolarımız oldu. yüz on üç dolarımız olduğuna göre artık daha iyi ürünler satın alabiliriz. <clears throat> Ürün çeşitliliği geniş. A- aradığımı kolayca buldum. Tabii ablacığım. Bir kül tablası satıyorum. Bir tane de e, şey satıyorum. Şey, kitap satıyorum. O kadar geniş bir ürün yelpazemiz var. Yorumlar biraz saçma geliyor. yüz dolarım var. Maymun satabiliriz yetmiş dokuz dolara. Gerek var mı? Penguen. E, protein tozu. Protein tozuna param yetmiyor şu an ama kum saati alabilirim abi ya. yüz dokuz, hayır lan bir tane istiyorum. doksan beş dolar. Aynen. on yedi dolarım kaldı. Şimdi niye böyle yapıyorum? Bir tane bir tane ürün alıyorum. Çünkü kar marjı yüksek abi. Şimdi şöyle düşünün abi. Şöyle düşünün arkadaşlar. Evet, evet. Bırak lan şunu. Heh.
Şimdi gördün mü? doksan beş dolar. yüz yirmi dört dolara satılıyormuş. Yani en düşükten satsam bile yirmi dört dolar kâr edeceğim. Bunu yüz otuz dörde, yüz kırka, hatta yüz elliye, yüz altmış sekiz, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış iki, yüz altmış iki dolara kadar satabiliyoruz. altmış dolar kâr ediyoruz. Çok temiz. Bir üründen altmış dolar kâr edebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hiç uğraşmayın. Bak hemen sipariş geldi hatta. Hop. Serkan. Serkancığım kazıklandın. Geçmiş olsun sana. Saat dokuzdan sonra, e, kargo çalışmamaktadır. O zamana kadar kargolarını gönder. Tabii ki hemen o zamana kadar halletmiş olurum ben abicim. Saat kaç? Saat daha yedi. Tamam. Saat dokuza kadar kargomuzu hallederiz. Şöyle güzel bir yere koyalım. Tam ortaya koyarım Serkan'a. Serkan. Heh. Serkan'ı yukarıdan seçmemiz gerekiyormuş. Arkadaşlar böyle simülasyon oyunları hoşuma gidiyor. Hatta böyle beğendiğiniz, önerdiğiniz oyunlar varsa da onları da oynayabilirim. Lan! Trendyol! Vay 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 vay. Bu ne lan? Tarkan mı bu? <laughs> Gözlere bak, sürme sürme. Oo, dükkan önü sohbetler. Tabii dağılın lan buradan. Burada sohbet etmeyin, dükkan önünü kapatmayın. Bereketi kaçıyor. Işığı da açalım. Hava karardı. Hadi bakayım. Bir üründen otuz dolar böyle kâr edilir. Güp güzel kâr ettik. Bunu at şuraya abi. Bunu da at şuraya. Ürün tam beklediğim gibi, çok memnun kaldım. Ne demek Serkancığım benim ya. Tabii ki. Abi biz hizmet için buradayız. Başka bir işimiz yok. yüz yetmiş sekiz dolarım var şimdi. yüz yetmiş sekiz dolarda bir tane protein tozu yapıştırırım. Mis gibi sporculara bunu kekleriz abi. Hadi bakayım. yirmi dört dolarım kalmış. Şu ürün gelsin, şuraya koyalım. Satışa sunalım. Ondan sonra da mağazayı kapatacağız. Mecbur akşam oldu. Sonra da uyuyacağız, uyanacağız. Şunu kapat şöyle. Shop'a girelim. Buradan ürünlerimizi listeleyelim. Neyimiz var? iki yüz elli dolara satabilirim bak. iki yüz altmış dolar. iki yüz elli beş dolara kadar satabiliyoruz. yüz dolar kar ediyoruz bir protein tozundan. Mis gibi ya. Daha ne isteyeyim. Hemen enter tuşuna basıp diğer güne gidelim. Eksi yirmi altı dolarla günü kapattık. Aslında böyle olmasının sebebi, e, daha çok en son bütün paramı bir ürüne harcadığım için. Yoksa bayağı kar yaptık yani, öyle diyeyim. elli dolarla başladık oyuna. Öyle düşünürseniz bayağı karlıyız. Hadi bakalım yeni sipariş gelsin. Oyunun bak para kazanma bugün de gösterdim size. Nasıl kazanıyorsunuz? Alabildiğiniz bütün parayla bir tane eşya alın ama en pahalısını alın. Kar marjınız yüksek olduğu için çok yüksek kazanabilirsiniz. Evet, sipariş geldi. Can Çelikçim, bir bodybuilding, bir bodybuilding arkadaşımız benden protein tozu istedi. Ben de ona Kendi hazırlamış olduğumuz ee, bir öğününde yetmiş gram protein barındıran kaliteli bir protein tozunu ona satışa sunacağım canıma. Can Çelikçim arkadaşıma. Gel bakayım. Bu arkadaşa, Can'a, Can'ın kargosu. Gel lan! <laughs> Her seferinde şuna bağırmayı çok seviyorum. Neymiş bu? Ee, hmm, posta kutuları. Bunlara para atıyorsun abi. Buradan, hayır pardon. Şey bunlar. Ee, haber şeyleri mi? Gazete falan satın alıyorsun. Öyle bir şey mi bu? Herhalde. Bak abi bir üründen yüz dolar kâr edeceğiz. Mis gibi mis mis. Şimdi ne yapacağız? Daha çok ürün alacağız. Hemen şuradan Wholesale. Bu arada e, dükkanınızda birkaç tane daha e, Can, Can da arkadaşlarını bize önerecekmiş. Önersin. Dükkanınıza böyle birkaç tane farklı çeşitli ürün alırsanız müşteriler mesela üç dört tane ürünü birden sipariş verebiliyor. Mesela bir müşteri biraz önce Can'a mesela protein tozu sattık ya. Can şey diyebiliyor. Ya bana diyor bir kitap bir protein tozu verir misin diyor. İki tane ürün sipariş verebiliyor. Bunu da söyleyeyim, ben çoğunlukla böyle bu şekilde para kazanmak için oynadığım için böyle satıyorum. iki yüz yetmiş sekiz dolarım var. Şu an alabileceğim en yüksek şey saç düzleştirici. Saç düzleştirici alacağım bir tane. Bunun şimdi kar marjını görün. Çok yüksek olacak eminim ki. Hızlı bir şekilde kazanmaya çalışıyorum ki üst aşamaya çıkalım. Bir de böyle oyunda ilerlemek isterim ya. Mesela e-ticaret yapıyoruz ya abi. E-ticaretçiler nasıl oluyor? Böyle ee, hani güzel lüks arabalara binerler. E, güzel evlerde otururlar falan filan. Oyuna da böyle farklı şeyler ekleseler çok güzel olurdu. yüz seksen oluyor mu? dört yüz oluyor mu bu? Aa dört yüz oluyor. dört yüz yirmi, dört yüz elli, beş yüz. Ah beş yüz olmuyor. dört yüz doksan, dört yüz seksen, dört yüz yetmiş, dört yüz kırk, dört yüz altmış, dört yüz elli, dört yüz elli oluyor. yüz seksen dolar kazanacağız şu an saç düzleştireceğim. Yani oyunun geliştiricileri Türk mü bilmiyorum. Büyük ihtimal Türk olabilir şu sıralar. Böyle Türk çok fazla geliştirici var arkadaşlar. Bu simülasyon oyunlarında artık bir devrim niteliğindeyiz. Ee, gerçekten artık bütün e, bir sürü bağımsız e, Türk oyun yapımcısı simülasyon oyunu geliştiriyor ve bu evet mutlu edici bir şey aslında Türklerin böyle oyun sektörüne giriş yapması. Çoğunlukla e, küçük gruplarla geliştirilen oyunlar, tek kişi, iki kişi geliştirilen oyunlar oluyor. Trendyol buyur buraya. E, ama gene de çok güzel oyunlar çıkarıyorlar. Mesela bir tane oyun vardı. E, Car Car Sale Simulator galiba. Türk geliştiricilerin yaptığı bir oyundu. Çok hoşuma gitmişti. Oynadım ben onu. Bayağı uzun bir süre oynadım. Galeri kurduğumuz bir oyun. E, bu oyun Türk yapımı bilmiyorum. Bakacağım. Videodan sonra bakacağım. E, eğer öyleyse Türk geliştiriciler beni duyuyorsa oyuna gerçekten böyle farklılık olarak ne bileyim kendimize üst baş almak, ne bileyim üç boyutlu bir karakterimiz olsa aynadan görebilsek onu en azından.
Elif ne demiş? Ürün açıklamaları daha detaylı olsaydı daha iyi bir tercih. Affedersin, ne açıklama yapabilirim saç düzleştiriciye ablacığım? Normal saç düzleştirici al kullan. Düzleştirmiyor mu saçı? İade et. Ben sana daha iyisini satayım. Vizyon camı. Ne demek lan o? V R olması gerekiyor. Büyük ihtimal oyunun e, geliştiricileri Türk değil abi. Buradan anlayabiliyorsun. Vizyon camı ne lan? Öyle bir şey mi var oğlum? Vizyon camı. Anam. Anam. Ben ne yaptım anam? Param yok o kadar. <laughs> Yanlış tıkladık. Tamam abi. dört yüz elli dolar bandına çıktık. Şimdi ürün gelsin. Bak ben bu ürünü kaç dolara satacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Zaten. Tamam. Lan bırak şunu. Listeli abi. Kaç para? beş yüz, altı yüz, yedi yüz, altı yüz elli dolar, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen, altı yüz altmış, altı yüz altmış dolara satabiliyoruz. Şu an bir üründen iki yüz kırk dolar kâr edeceğiz. Böyle böyle yükselteceksin abi kendini. Bir tane ürün al ama kâr edebilecek şekilde al. Bak ikinci gündeyiz. Ee, bin dolar bandına neredeyse çıktık sayılır. Yakında anlaşmalı toptancılarla anlaşıp daha çok para kazanabilirim. Bu mahallede de herkes zengin herhalde. Şuna bak. Herkes Hummer kullanıyor arkadaş. Oh, Porsche'lar, Hummer'lar. Evet, bir araya Recep İvedik falan sıkışmış ama olsun. Evet, yeni sipariş geldi. Hemen bakalım siparişimize. Aylin! Ay kızım benim ya. Ne yapacaksın sen oyun konsolunu? Bir de demode bir oyun konsolu. Antika değerine sattık herhalde. Bu ne lan, böyle oyun konsolu mu var? Biraz gerçeğe yakın yapsaydınız bari. Hemen barkodu da yapıştıralım, verelim. Hadi bismillah. Kargo! Oğlum dükkanın önünde konuşmayın demiyor muyum lan size? Dağıl lan. Kel. Ne adamı meşgul ediyorsun? Evet. Ürün geliyor. Aa, buraya on tane en fazla ürün koyabiliyormuşuz. Abi böyle tek tek satmak daha iyi. Ben oyunun başına gittim. Davar gibi. Ne yaptım biliyor musunuz? Bir önceki video kaydında. iki saat onunla uğraştım. Lan gittim on tane şu e, stres çarkından aldım. Kafayı yedim ya satana kadar. Tek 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 tek. Anam ağladı. Hiç gerek yok öyle şeylere. Bak. Yani kötü yorumlar yapılıyor ama sorun değil. Mağaza yorumlarını göremediğimiz için bir problem yok. yedi yüz dolar bandına çıktık. Hatta bir saniye. Şuradan şey yapabiliyor muyum? Wholesale'ler. Diğerini göremiyorum. Unimark'ı göremiyorum mesela. Keşke görebilsem. Neyse. Ee, yedi yüz dolar. İki tane alamıyor muyum? İki tane alamıyorum. Bir tane alabiliyorum. Bir tane bundan alırım. Evet. Şöyle yaparız. Aynen. altı yüz altmış dolar. İki tane ürün alırız. İki tanesinden böyle güzel bir şekilde kâr ederiz. Aldık abi. Hop. Şuraya koyalım. Diğerini de git lan. Diğerini de buraya koyalım. Tamam.
Şimdi bunların fiyatını belirlemeye gerek yok. Çünkü zaten sipariş gelebiliyor artık bunlar. Aynen siparişler gelmiş. Hatta iki tane sipariş gelmiş ayrı ayrı. Tek bir kişiye satsak güzel olurdu. Hemen şunları alalım. Şuraya koyalım. Zeynepçiğime bir tane saç düzleştirici. Ee, galiba başka bir arkadaşımız saç düzleştirici söylemişti. Önereceğim size arkadaşlarıma demişti. Zeynep herhalde onun arkadaşı. Size tabii personel in-, şey indirimi yapacağım. Ee, referans indirimi yapacağım, merak etmeyin. üç lira daha fazla ödeyeceksiniz. Hop, şunları da kapatalım. Paketleyelim abi. Barkodu da koyalım. Mis gibi. Oyunun ileriki seviyelerinde gördüğüm kadarıyla böyle personel almak falan filan da olacakmış. Öyle yazıyor yani. Personel almak, diğer şirketlerle anlaşma yapmak gibi şeyler olacakmış. Öyle şeyler geldiğinde de çok daha güzel olabilir. Black Friday gelecekmiş. yüzde yetmiş beş indirim. Biz asla yapmayız öyle bir şey abicim. Asla, biz gelişmekte olan bir dükkanız. Şunların kilidini açtığımızda da daha farklı malzemeler sattığımızı görebiliriz. Ama şu an hani bunların kilidini açsak da e, yani oyunun pek bir ilerisi olmadığı için şu an tam sürümde olmadığı için e, geliştirme olmadığı için sadece para kazanıyor olacağız. Sadece seviyemiz atlıyor olacak. İlk defa alışveriş yaptım ve deneyimim çok olumlu oldu. <laughs> Ne demek abicim? Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. Şimdi merak ettim. Şurada vizyon camı var. Onu almak istiyorum. Hatta şundan iki tane alabilir miyim? Aynen. Üç tane aldım. Bundan üç tane aldım. Satın alamıyorum tabii. İki tane al- alabiliyorum. Neyse iki tane şöyle alayım. Bir tane de saç düzleştirici alırım. O seviyeye hemen çıkarız arkadaşlar. Benim telefonuma da habire mesajlar geliyor. Kusura bakmayın. Yeter. Yeter. Hemen şöyle koyalım. Lan bırak. Hı. <clears throat> Hemen siparişler geliyor. Koyduğumuz gibi geliyor. Bak demek istediğim şey buydu. Kadir mesela hem el konsolu istiyor hem saç düzleştirici istiyor. Böyle iki tane siparişten alabiliyoruz. Bu arada aynen başka ürünüm yok zaten. Şunların ikisini sattım mı ürünlerim bitmiş olacak. Şunu da alalım. Hemen şuraya koyalım. Kutularımızı da koyalım. Hemen şunları paketleyelim. Yakında arkadaşlar Afgan işçileri de yanımıza, iş yerimize alacağız ve çalıştırmaya başlayacağız inşallah. Oyunun geliştiği sürümlerde bir Afgan işçi eklenmeli ki oyuna, e, çalıştıralım. Memleketimizde çok fazla sayıda varlar. Bu sektörde deneyim sahibi yapalım arkadaşlarımızı. Para kazandıralım biraz. Koy lan şuraya. Bu nasıl saç düzleştirici ya? Falça da sanmıştım ben bunu ilk başta görüntüsü üzerine. Tamam. Saat sekiz. dokuz olmadan kargolarımızı verelim. Heh. Gel lan. Geliyor kargo abi. Bunlar da gelsin. Hemen onun da satışını yaptık mı bin dolar seviyesine çıkacağız. Ondan sonra vizyon camı satacağız. Yani namı değer V R satacağız.
Fahim'de şöyle bir arabam vardı ya. Çok iyi hatırlıyorum. Gelsin abicim. Şu ışığı da açalım şöyle. Heh. Saat dokuz olmadan şunun da parasını kazanalım. Günün karına bakalım. Mis gibi kar ettik bugün. Kız, üşümüyor musun sen bu saatte böyle geziyorsun? İlk defa alışveriş yaptım ve deneyimim çok onu, olumlu oldu demişler. Ya ne demek abicim, biz gelene gidene herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz, memnun etmeye çalışıyoruz. Şuradan bir tane de vizyon camı aldık mı bin iki yüz dolara. Tamam, bundan acaba kaç dolar kar edebiliriz merak ediyorum. Evet, ürün geldi. Vizyon camımız. Şu ne kadar kar edebiliriz acaba bir vizyon camından? Bakalım. bin iki yüz dolara satılıyor. iki bin dolara satabilir miyim? Aa, satabiliyorum lan. sekiz yüz dolar kar edebiliyorum. iki bin iki yüz, iki bin yüz, iki bin elli, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi yedi. iki bin yirmi sekiz bunun max limiti. Ve bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunda olmayan bir şey. E, fiyatı isterseniz piyasa değerinin, mesela ben piyasa değerinin yaklaşık beş yüz, beş yüz altı yüz dolar yukarısına satıyorum. Ama ona rağmen bir fark olmuyor. E, koyduğunuz gibi müşteri gene de çekiyor. Yani bunun çok bir alakası yok. Sadece üst limit belirlemişler. O üst limiti, e, yazamıyorsunuz. O yüzden en yukarıda yazabildiğiniz rakamı yazarsanız bu şekilde çok iyi para kazanmış olursunuz. Mesela vizyon camını, e, bin dolardan bin iki yüz dolardan aldık. sekiz yüz dolar kar edeceğim bir üründen. Hemen diğer güne atlayalım abi. altı yüz elli sekiz dolar kar yapmışım. Bu iyi. Şimdi hemen sipariş gelecek. Bir üründen sekiz yüz dolar kar etmiş olacağım. Hemen bilgisayara git diyor. Gidelim. Hemen siparişlerden kabul edelim. Vizyon camımızı alalım elimize. Nasıl vizyon camı ya? <laughs> Kabloları nerede bunun reis? Hop şöyle koyalım. Tamam. Şunu da yapıştıralım. Islıkla çağırdık kargoyu. Islık kargo. Kargo firmasının adını buldum. Islık kargo. Bu ürünü de sattıktan sonra iki bin dolarlık bir sermayem olacak. Mis gibi mük. Paraya para demiyorum valla. sekiz yüz dolar da bundan kâr edeceğiz. iki tane vizyon camı alabiliriz. Sonra üç, dört, beş, sekiz, on derken böyle böyle para kasacağız. Hatta burada, e, merak ettiğim bir şey var. Burada anlaşmalı marketler var ya. Adı nerede? Nerede lan bu? Anlaşmalı, e, Unimark. Mesela bunların seviye beş olunca tabii açılabiliyormuş da. Ben seviye beş, beş olana kadar mahvolurum lan. <laughs> Vallahi seviye çok zor atlıyorum. Baksana daha birinci seviyeyim ya. İkinci seviyeye çıkacağım daha. Hop iki bin yedi yüz dolar geldi. Abi gördüğünüz gibi böyle e-ticaretten bu şekilde para kazanabilirsiniz. Tabii bu oyunda. Gerçek hayatta bilemem. Çünkü rekabet yüksek.
Herkes bir şeyler satmaya çalışıyor. Ee, oyunu oynadık, gördük. Hoşuma gitti. Devam ederim. Bunun tam sürümü çıktığında oynamak isterim arkadaşlar. Ee, tekrardan videosunu çekeriz zaten tam sürümü çıktığında. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Onun dışında e, önerdiğiniz oyunlar varsa simülasyon oyunu olur, farklı oyunlar olur. Onları da oynarım. Şu an e, oyun kıtlığı yaşıyorum. Steam'den bulduğum artık e-ticaret böyle simülasyon oyunlarını oynuyorum pırtı pırtı. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.